Bu videoda YemekPro'yu kısaca inceleyeceğiz. Bu incelemenin amacı sistemi kullanmak isteyen işletmeler bu videoyu izleyerek sistemin özellikleri hakkında genel bir bilgiye varabilir ve kullanıp kullanmama hakkında karar verebilirler. İsterseniz videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Genelde bize sorulan sorulardan biri restoran için kullanmak istendiği YemekPro'nun. Ama maalesef restoran için uygun değil bizim sistemimiz. Catering firmaları için uygundur. Yemek üretimi, toplu yemek üretimine uygun bir sistemdir. Bu bilgiyi verelim ve sistemi incelemeye başlayalım. Sol tarafta gördüğünüz menülerden depoyu tıkladığımız zaman sistemde depo ekranı karşımıza açılıyor. Depo ekranında bu sağ üstte gördüğünüz az önce giden uyarı gibi son kullanma yaklaş, son kullanma tarihi yaklaşan ürünler ve kritik stok ürünler, yani stok seviyesi azalan ürünlerin bilgilendirmesi var bu ekranımızda. Ekranımızdaki gıda değeri, yani toplu gıda ürünlerinin toplam Türk lirası karşılığı değeri, sarf ürünlerinin Türk lirası karşılığı değeri bilgisi var ve bu aşağıdaki tabloda bizim depomuzdaki güncel depo miktarı. Şu an biz demo bir sistemi incelediğimiz için hepsi sıfır görünüyor. Yani depomuzda hiçbir şey yokmuş şu an. Burası gıda depomuz. Bir de üstte sarf sekmemiz var. Bu da sarf depomuz. Yani sarf depomuzda bulaşık, eldiven, bulaşık deterjanı, eldiven gibi olaylar, temizlik bezi, bone, yani yemek üretiminde yanında kullanılan malzemeleri ayrıca bir depoda bu şekilde tutabiliyoruz. İki farklı depo modülü var yani içerisinde. Depoyu tıkladığımız zaman bu altta gördüğünüz depo menü kısmı da depo ile ilgili bütün işlemlerimiz. Yani depoya bir ürün geldiği zaman giriş çıkış işlemlerinden faturasıyla ürünü depoya giriş de yapabilirsiniz, çıkış da yapabilirsiniz. Giriş hareketleri, depoya giriş yapan bütün ürünleri tarih tarih listeleyebilirsiniz. Çıkış yine aynı şekilde depodan çıkış yapan ürünler gibi alt menülerin hepsi de burada var. Zaten kullanım kılavuzunda da bu belirtiliyor. Üretim menüsünü tıkladığımız zaman da menüler bizi karşılıyor. Burası da yani üretim menüsü ve alt menülerde yemek üretimiyle ilgili olan konular. Yani şu an gördüğünüz mesela ayın on ikisindeki bir menüymüş. yüz kişilikmiş, mevcut yüz diyor. Eğer dilerseniz düzenle butonundan ayın on ikisinde herhangi bir yemeği silebilirsiniz. İsterseniz yeni bir yemek ekleyebilirsiniz. İsterseniz bu yüz kişilik mevcutu istediğiniz gibi iki yüz elli yapıp mesela öğlene iki yüz elli kişi yemek üretimi için düzenleyebilirsiniz.
Menü düzenleme kısmımız bu şekilde. Oluşturduğunuz menülere de tek tuşla, yani şuradaki reçete butonunu tıklayarak bilgisayarınıza bir Excel indirip detaylı bir reçete görebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi bir tane reçete indi bilgisayarıma. Menüler gördüğünüz gibi üst tarafta sabah, öğlen, akşam öğünleri, yemeklerin gramajları detaylı bir şekilde. Sağ tarafta mutfağa verilecek, verilecek yiyeceklerin, yani depo miktar, toplam miktarlar, bu üretim için toplam gereken miktarlar burada. Kalorilerimiz burada ve resmi bir kurumla iş yapıyorsanız imza açılacak kısımlar burada. Yetkili kişilerin imzalaması için bir reçete çıkarabilirsiniz. Eğer isterseniz ihtiyaç listesini tıklayarak da mesela diyelim ki ayın on ikisini düşünelim. Biz on ikisini düzeltmiştik. Mesela başlangıç tarihi ayın on ikisi, bitiş de ayın on ikisi. Hesapla dediğim zaman şu an ben bu yemeği yüz kişilik, iki yüz elli kişilik üretmek için kaç kilo neye ihtiyacım var bir liste alabilirim. Bu listeyi hemen Excel'e indirip bunu yazıcıdan bir çıktı alıp ilgili kişiye verip bu toplam miktardaki ürünlerin depodan çıkış yapıp mutfağa üretim için gitmesini sağlayabilirim. Eğer tabi isterseniz burada bir günlük değil bir aylık, bir yıllık bir hesaplama yapabilirsiniz. Siparişlerinizi veya elinizdeki ürünün size ne kadar yetip yetmeyeceği gibi şeyi kısaca buradan da hemen kestirebilirsiniz. Yani hesaplayabilirsiniz. Yine üretim menüsünü tıkladığınızda da yemek ekle düzenle kısmından yemeklerinizin gramajlarını ekleyip düzenleyebilirsiniz. Menünüze toplu işlemler yapabilirsiniz. Otomatik depodan menülerin mevcutlarına göre çıkış yapabilirsiniz gibi birçok kısımda üretim menüsünün altında. Yani menüyle ve yemekle ilgili olan kısım. Bir de kasa bölümümüz var. Temelde üç menümüz var. Bu kasa kısmımız da şöyle düşünün. Siz diyelim ki şirketinizin merkezi İstanbul'da olsun. Siz de Ankara'da bir yerde yemek üretimi yapıyorsunuz. Yani uzak noktadasınız. Ve merkezden size belirli aralıklarla para geliyor. Mesela diyelim ki on bin lira para geldiği zaman size depo, bu özür dilerim depo dedim, kasanıza giriş yapıyorsunuz on bin lirayı. Ve daha sonra kasadan çıkışı da mesela size ne lazım oluyor? Araçların yakıt gideri oluyor. Bozulan cihazların tamir masrafı oluyor. İşte musluk kırılıyor, lamba kırılıyor gibi masraflarda harcama yaptığınız zaman da hemen çıkış butonuyla belge numarası, yani fiş fatura numarası, ne iş yaptırdınız, nakit mi ödediniz, kart mı ödediniz, ne kadarlık bir harcama yaptınız, çıkıştan kasaya gelen para ve ay sonunda da size bir rapor verebiliyor. Ve bu, tabii bu raporu yine Excel'e indirip e, gerekli hesaplamalarınızı yapabiliyorsunuz. Bu da üretimin yanında yapacağınız o küçük harcamaları tutabileceğiniz bir kısım.
Tabii bu üç menüyle ibaret değil YemekPRO. Şu an demo sistem açık olduğu için böyle. Satın alma modülümüz var. Yönetim modülümüz var. Şu an yetkisi olmadığı için görünmüyor. Bu sağ üst köşede sipariş, gördüğünüz gibi sipariş kısmımız var. Eğer isterseniz siz buradan deponuza lazım olan ürünleri sipariş verdiğinizde sizin yetkili merkezdeki yetkili kişiye bu sipariş düşebiliyor. O kişi de hangi tedarikçiden bu siparişi vermiş, ne zaman size gelecek gibi bilgileri buradan siparişi takip ederek alabiliyorsunuz. Ama tabii bunlar detaylar. Bunları kullanım kılavuzunda göstereceğim. Hepsini tek tek video olarak anlatacağız. Ancak şu an temelde YemekPro'nun asıl işlevi bu. Yani yemek üretimindeki hemen hemen her aşamasında YemekPro'yu kullanabilirsiniz. Bu şekilde kısa bir bilgi vermek istedik. En azından YemekPro'yu düşünenler de bu videoyu izleyerek kısa bir fikir sahibi olmuş olabilirler sistem hakkında.